Abdullah bazen e, ticarette, daha doğrusu hayatta bazen insanların önüne konulan takozlar hızlanma aparatı gibi işlev görür. Durdurmak için takoz koyarsın ama bir bakmışsın arabayı hızlandırmışsın. İnşallah e, Köfteci Yusuf'un da önüne konulan takoz e, onun hızlanmasına daha farklı, daha geniş, daha büyük, uluslararası anlamında büyümesine sebep olur inşallah. Biz e, e, asgari ücretli insanlarız. E, dışarıda yemek yiyemiyoruz. E, ama e, bugün geldik buraya. E, destek için geldik. E, ne bileyim, yalnız olmadığını hissettirmek için geldik. E, onun önüne e, takoz koyanlara e, ne bileyim e, yani e, işte geldik işte. Geldik kardeşim.
Ne diyorum domuz eti işine?
E, domuz e, domuz olduğuna inansak buraya gelmezdik. Devletin e, ortaya koyduğu rapora güvenebilseydik yine gelmezdik buraya. Bilmiyorum derdimi anlatabildim mi? Şu anda öyle bir duruma geldik ki e, devlet ortaya bir rapor koyuyor ve Köfteci Yusuf da bir söz söylüyor. İnsanlara söylüyorsun, hangisine güveniyorsun? Göğsünü gere gere ben devletimin ortaya koyduğu rapora güveniyorum diyemiyor insan. Bu geldiğimiz noktayı en güzel açıklayan bir gerçek. Yani e, e, rahmetli e, Cumhurbaşkanımız, ağlayan Cumhurbaşkanımız, e, Turgut Özal'ı Turgut Özal yapan etrafındaki insanlar. Bunlardan birisi de e, gerçekten sevdiğim, gençken e, çok e, takip ettiğim e, insanlardan birisi de Kamran İnan. Bitlis'te.
Allah rahmet eylesin. E, derdi ki e, ben dış işlerine dış işlerine e, girinceye kadar en fazla ajanın dış işlerinde olduğunu zannediyordum. Devleti tanıdıktan sonra en fazla ajanın Tarım Bakanlığı'nda olduğunu gördüm. Yıllar geçmiş. Bu sözü söyledikten üzerinden yıllar geçmiş. Ne yazık ki şu anda Tarım Bakanlığı üzerindeki bu imajı silebilmiş, yıkabilmiş, yok edebilmiş değil. Yok edemediği gibi diğer bakanlıklar da sanki Tarım Bakanlığı'nı geçmeye çalışacak, geçmeye çalışır gibi yarış içindeler. Çürümüşlük bizim her yerimizi kaplamış. Sadece devleti değil, toplumu da. Her şeyimizi. Bundan sıyrılabilen hiçbir kurum, kuruluş, insan yok. Dünyanın en e, gaza gelen insanı, toplumu Türk toplumu. Resmen itinayla verilen gazın hastasıyız. Abdullah. Bağımsız olmuşuz. Toplum her yönden çürümüş. Rabbim bize sebepsiz yardım etsin. Bu toplumu e, bu toplumun sebep yaratacağını falan hiç zannetmiyorum. Bu toplumun bir sebep oluşturabileceğini, e, bir böyle kendini kurtarabileceğini falan zannetmiyorum. Rabbim yardım etsin. Sebepsiz yardım etsin. Bu topluma dünyanın umudu olan, umutla bekleyen bu Türk, Müslüman Türk toplumuna Rabbim sebepsiz yardım etsin. Çürümüşlük her yerimizi sarmış.
Burada şu kadar çalışan var.
Anladın mı? Ee, e, herhalde iki yüz yetmiş sekiz şubesi olduğunu, e, e, on iki bin çalışanı olduğunu, e, e, son zamanlardaki olaylardan sonra öğrendik. Rabbim yardım etsin. Burada bir ekmek yeniliyor. Ne diyorum? Burada asgari ücretliyiz. Biz dışarıda hiç yemek yemiyoruz.
Dışarıda yemek yiyip paylaşanları da hiç sevmezdim. Burada paylaşmak zorunda kaldık. O yönden de özür diliyorum. Bir daha gelebilir miyiz? Bilmiyorum. Yani e, önümüzde kış, herhalde gelemeyiz. Ama buraya e, destek için geldim. Bak. Abdullah. Yani toplum e, e, o kadar çürümüşüz ki davar gübresini humuslu toprakla karıştırıp ciğer diye satabilecek kuşlar var bu toplumda. İşin en acı tarafı ne biliyor musun? Bu kuşların varlığı değil. Bu kuşlara inanacak bir toplum pis. Bir toplum mu? Kuşların olmasına insanları toprağa ciğer diye kazıklayacak, ciğer diye satacak kuşların varlığına vallahi de billahi de tallahi de hiç üzülmüyorum, hiç tınlamıyorum bile. Ama onlara inanacak bir toplumun varlığını görüyorum.
Bunu kaymaklı.
İşte o zaman yıkılıyorum. Biz böyle değildik ya. İtinayla verilen gazın hastası olmuşuz, bu kadar. Toplum olarak. Yazık, günah. Ee, biz e, kola satıyor diyorlar. Ya Abdullah, milli takımlar e, resmi sponsor olmuş Coca-Cola. Tarım kredilerde satılıyor Coca-Cola. Ya Abdullah, domuz eti satılıyor diyorlar. Sattı diyorlar. Ya domuzu kasaplık hayvan e, grubuna sokan, e, yetiştirilmesini, satımını e, serbest bırakan kim ya? Biz neredeydik şimdiye kadar? He?
Peki bu devlet ne kadar domuzun yetiştirildiğini, bu yetiştirilen, e, kesilen domuzların kimler aldığını e, yani takip edemeyecek kadar, bilemeyecek kadar aciz mi? Bunu takip edemeyecek kadar çapsız insanlarla mı dolu devlet? Şu teknolojik e, şeyimizde ya, çağımızda, şu devirde. He?
Bir tane mi? Bir mi gelecek, iki mi?
Yani
Bir tane de çay.
domuz günah. Domuzluk, domuzluk serbest. Öyle mi? Domuz yemek haram. Başımızın üstüne. Biz, biz ne bir haramı helal yapacak, ne bir helali haram yapacak öyle bir haddimiz, öyle bir düşüncemiz yok. Ama zina da haram, faiz de haram, bir başkasının malına çökmek de haram, torpil de haram, adam kayırma da haram. He? Emrolunduğun gibi dosdoğru ol e, ayeti indiğinde Allah Resulü bu ayet beni kocattı diyor.
Tamam.
Emrolunduğun gibi dost ol.
Annem çay mı getiriyor?
Eski denmişti. E, ya işte Yahudi e, bir mala bir fiyat verdiği zaman yarısını ver. İşte Hristiyan bir mala fiyat verdiği zaman e, e, üçte birini ver. Ama Müslüman bir mala bir fiyat verdiği zaman pazarlık yapma. Ne istiyorsa ver. Şimdi, şimdi bizim dinimiz gibi yaşıyor o gavur dediklerimiz. Biz nasıl yaşıyoruz bilmiyorum. Ama bizim dinimiz gibi onlar yaşıyorlar. Allah da veriyor onlara. Zalim olabilirler. O onun hesabını Allah tutar. Artık.
Ama e, çürümüşlük ha,
Çayından
çürümüşlük had safhada diyoruz. Rabbim sebepsiz yardım etsin diyoruz. Herkese.
Çanları çaldı.
İnşallah e, bu e, bu şeyler bir perdeleme olay değildir inşallah. Ama e, devletin, hükümetin derdi alt tabakanın derdiyle aynı değilse e, üst tarafta çanlar çalıyor demektir. Hükümetin, devletin e, derdi bu milletin derdiyle aynı değil.